Konuyu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ben <clears throat> Doğanşehir merkezde oturmuyorum. İlçe dışında arazide oturuyorum. Ancak benim de diğer vatandaşlar gibi kendime ait arsalarım var. Doğanşehir'de 2022'de başlayan, 2025'te vatandaşın haberi olan 3194 sayılı kanun 18. maddesi gereğince uygulama, imar değişikliği uygulaması yapıldı. Şuulandırma yapıldı ve vatandaş bunu geç öğrendi. O yayınlandıktan sonra 15 gün içerisinde vatandaşın gerekli resmi mercilere müracaat etmesi lazım. Mahkeme yolunu açık olarak müracaat etmesi lazım. Ancak hükümetin veyahut da Büyükşehir Belediyesi, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu uygulama vatandaştan habersiz, bizce bizim gördüğümüz kadarıyla haksız bir uygulama. Atıyorum benim 500 metre yerim var. Bunu örnek veriyorum kendimden. 500 metrenin 300 metresini almış, benden 5 kilometre, 3 kilometre veyahut da 1 kilometre uzaklıkta 10 kişiye tahsis etmiş. Beni götürmüş bir başka yerde ortak etmiş. Şimdi kendi arsamda, yani vatandaşın öz arsasında birkaç kişi veyahut da onlarca insan o arsaya hissedar oluyor. Yarın bir gün bu insan asil arsa sahibisi yerine bir bina yapacak olsa o değişik insanlardan kardeşin kardeşle anlaşamadığı bir dönemde nasıl anlaşıp yerine bina yapacak? 18 uygulamasında yine kanunlarda bildiğim kadarıyla, incelediğim kadarıyla 35 bin nüfusun üzerinde olan yerleşim yerlerinde, il ve ilçelerde, beldelerde 18 uygulaması yapılır. Burada bir haksızlık gözetiyoruz. Bu haksızlığın mahkeme tarafından değil de Sayın Cumhurbaşkanımızın reisen alacağı kararla değiştirilmesi ve iptal edilmesi gerekir. Tapuda yeni çıkan şuulandırmadaki tapularda tescillenme işlemleri başlamış. Yapılan görüşmelerde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ve Doğanşehir Belediye Başkanı Mehmet Bayram'la yapılan görüşmelerde tapu tescilinin geçici olarak durdurulduğu söyleniliyor. Ancak tapu tescili bürokratik söylemlerle değil, kanunla durdurulur. Kanunla durdurulur. Mahkemeye veren arkadaşlarımız, vatandaşlarımız oldu. Mahkemelerin tabii ne zaman sonuçlanacağını bilemezsiniz. Bu adli bir konudur. Onlara biz karar veremiyoruz. Atıyorum işte 3 ay sonra 3 ay sonra sonuçlandığını düşün. Bu 15 günlük mazeret itiraz zamanından da ileri gidiyor. Burada tek istediğimiz hükümet yetkililerin, Çevre Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı yerel idarelerin, Büyükşehir Başkanı Sayın Sami Er'in duyarlılık göstererek iptal edilmesini, masa başında Malatya'da veyahut da Ankara'da verilmiş bir ihale mi diyelim görevlendirme ile Doğanşehir'i görmeden, Doğanşehir'in yerinde incelenmeden yapılan 18 uygulamasına vatandaş olarak tepki gösteriyoruz, karşıyız. Mağdur edilmemesini istiyoruz. Zaten 2023'te bir deprem vurdu Allah tarafından. Yine Allah tarafından inancımız gereği bir don felaketi yaşandı bu memlekette. Onlara amenna da kulun vurduğu bu durumlara da amenna denmiyor yani. Benim diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim sizlere.